Future Perfect Tense'te cümle kurarken en başta özneyle başlıyoruz. İlk önce olumlu cümleyi çalışıyoruz. Bütün öznelerde will have kullanabiliyoruz ve kullanmak zorundayız. Öznelerimiz burada yardımcı fiilde herhangi bir değişiklik yapmıyor. Tamamı için will have. Will have dedikten sonra fiile geliyoruz. Fiil past participle dediğimiz haldedir. Neydi past participle? Eğer fiil düzenli bir fiilse bu fiilin sonuna ed takısı ekleniyor. Eğer düzensiz bir fiilse bu fiilin üçüncü hali kullanılacak. Dolayısıyla ya fiilin üçüncü halini ya da ed takısı almış halini kullanmaya past participle diyoruz. Sıralamayı bir kez daha gözden geçirelim. En başta özne gelecek dedik. Devamında will have. Ondan sonraki bölüme de fiili getiriyoruz. Ya üçüncü halde ya ed takısı almış halde. Olumsuz yaptığımızda sıralama yine değişmiyor. Sadece won't have kullanıyoruz. Yukarıdaki will have iptal, onun yerinde won't have kullanıyoruz. Sıralamayı bir de şu şekilde işaretleyelim. Özneden sonra won't have, olumsuzdan bahsediyoruz tabii ki. Ve devamında da fiilin üçüncü hali veya ed takısı. Burada dikkat edilecek olan nokta şudur. Cümle olumsuz dahi olsa biz fiilde düzenli ise ed takısı, düzensizse üçüncü hal kullanıyoruz. Won't have daha uzun bir şekilde yazılırsa will not have olarak da kullanılabilir. Yani özne, will not have ve fiil şeklinde sıralayabiliriz. Fakat günlük yaşamda daha fazla kısaltılmış hali tercih edilir. Bunu da bilmekte fayda var. Soru cümlesi oluştururken eğer soru kelimeleri varsa en başa onları getiriyoruz. Eğer soru kelimeleri yoksa özneden önceki bölümde will kullanıyoruz. Soru kelimesiyle başladıktan sonra ise will ile cümlemizi devam ettiriyoruz. Will'den sonra özneyi getiriyoruz. Have'i buradan sonra kullanıyoruz. Yani özneden sonraki bölümde have geliyor. Devamında da fiilin üçüncü hali veya ed takısı dediğimiz past participle halini kullanıyoruz. Sıralamamızı bir kez daha gözden geçirecek olursak soru kelimeleri will, özne artı have artı düzenli ise ed takısı, düzensizse üçüncü haliyle kullanılan fiil. Bu şekilde kullanıyoruz soru cümlelerini. Future Perfect Tense'i henüz tamamlanmamış fakat gelecekte belli bir zamandan önce tamamlanmış olacak olan bir eylem için kullanabiliyoruz.
Bu zamanda en sık kullanılan zaman zarflarını inceleyelim. By, before, in a veya in. In a week bir hafta içinde biliyorsunuz. In a week's time de kullanabilirsiniz aynı anlam için. Daha az kullanılır fakat bilinen bir yapıdır, kullanılan bir yapıdır. Tekil olduğu için a week bir hafta tekildir. Bu nedenle kesme işareti S kullanıyoruz. Fakat in 10 days time 10 günlük sürede derken çoğul olduğu için kesme işaretini S'nin üstünde kullanıyoruz. In 10 days 10 gün içinde, in 3 years 3 yıl içinde, bunların tamamı in ile başlıyor. Eğer in 3 years time demek isteseydik S'nin üstünde kesme işaretini kullanırdık. When bağlacı da yine bu zamanda oldukça fazla kullanılan bir bağlaçtır. Örnek cümlelerimiz hazır. Öğrendiklerimizi bu cümleler üzerinde pekiştireceğiz. Yapıyı mış olmak şeklinde tercüme ediyoruz. Bunu da belirtmekte fayda var. İlk cümlemiz Trevor and Laura will have lived here for 4 years next April. Laura ve Trevor gelecek Nisan itibariyle 4 yıldır burada yaşamış olacaklar. Diğer örneğimize bakalım. This chess game is going to last ages. Bu satranç veya bu satranç oyunu çok uzun sürecek. They won't have finished it until midnight. Gece yarısına kadar bitirmemiş olacaklar veya bitirmiş olmayacaklar. Olumsuz yaptık burada da. Won't have artı ed alan düzenli fiil kullandık. Bir öncekinde de fiilimiz düzenliydi. Sadece ed takısı eklendi. Soru cümlesi görelim. Will you have read this book by the time it's due back to the library? Kütüphaneye son teslim tarihine kadar bu kitabı okumuş olacak mısın? Veya olacak mısınız? Cevap geliyor. Yes, I'll have finished it by then. O zamana kadar bitirmiş olacağım. Evet, o zamana kadar bitirmiş olacağım. Yukarıda düzensiz bir fiil kullanıldı. Bu nedenle üçüncü halini kullandık. Bunu da atlamayalım. Soru cümleleri WH dediğimiz soru kelimelerinden oluşursa şu an gördüğünüz şekilde sıralanır. En başa soru kelimesi. Devamında will, sonra özneyi kullanıyoruz. Have ve düzensizse üçüncü haldeki fiil, düzenli ise ed alan fiil sonraki bölümde kullanacaktır. Özneden hemen sonra have artı fiil. Soruyu tercüme edelim. When will they have left their jobs? Onlar işlerini ne zaman bırakmış olacaklar?
Bir başka soru, bu konuyu pekiştirelim, soru tarzını pekiştirelim. When dedikten sonra yine will geldiğini görüyorsunuz. Özne will'den sonraki bölümde. Have artı fiil özneden sonra. Bu cümleyi de baştan sona kadar okuyup tercüme edeyim. When will I have finished writing this book? Bu kitabı yazmayı ne zaman mı bitirmiş olacağım? By gördüğünüz gibi oldukça sık kullanılıyor. Bir cümlemiz daha yine by içeriyor. By next summer, gelecek yaz itibariyle veya gelecek yaza kadar I'll have finished my degree. Degree mezuniyet demektir. Üniversite derecesi anlamı da var. Biz mezuniyet diyeceğiz. Diplomayı almak olarak da kullanabiliriz. Gelecek yaza kadar diplomamı almış olacağım veya eğitimimi bitirmiş, mezun olmuş olacağım. Will have artı ed takısı alan fiili kullandık. Finish örneklerde birkaç defa geçti. Düzenli bir fiil olduğu için ed takısı alıyor. Yeni birkaç örnekle devam ediyoruz örneklerimizi. We will already have eaten dinner when he comes. O geldiğinde çoktan akşam yemeğini yemiş olacağız. Already de yine bu şekilde kullanılabilir. Yeri neresidir bir daha bakalım. Will'den hemen sonra have'den önceki boşluk. Bu alanda kullanıyoruz. Do you think, sence, you will have finished it in a week? Sence sen bunu bir haftada bitirmiş olacak mısın? Will have artı düzenli bir fiil olan finish fiilini kullandık. Tabi sonunda ed takısı var. I promise I'll have done all the work by next Saturday. Gelecek cumartesiye kadar tüm işi bitirmiş olacağım. Buna dair söz veriyorum.